Orman olur. Bir tohum ek ve bekle, yeşerecek sevgiyle. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Bir tohum ek ve bekle, yeşerecek sevgiyle. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Bir tohum ek ve bekle, yeşerecek sevgiyle. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Bir tohum ek ve bekle, yeşerecek sevgiyle. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme. Sabredersen orman olur, beklemekten vazgeçme.